Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı AK Parti'nin İstanbul'da son belediye seçiminde en yüksek oyu aldığı Esenler ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz hiçbir maddi ve manevi külfete katılmadan sadece bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. İyi seyirler. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Heh.
Abi size gelin.
Yayınlayacak mı?
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden C H P efendim?
Cumhuriyet Halk Partisi veya İyi Parti fark etmez.
Tamam, C H P. Diğer soru da şu efendim. E, memur, işçi, emekli artık bundan sonra maaşıyla ev ya da araba alabilir mi alamaz mı? Ne?
Hayır, asla.
Son soru şu efendim. AK Partililer ve AK Parti seçmenleri AK Parti yol yaptı, köprü yaptı, baraj yaptı diyorlar. Buna karşılık geçinemeyen alt geliyor, ben köprü yol baraj yemeyeceğim, bana iş aş ver diyor. Kim haklı kim haksız, ne düşünüyorsun?
Doğru. Biz halk haklı. Yol e, kazanç sağlıyor mu? Yol mecbur olacak. O e, şeyin e, görevi.
Hükümetin, yönetimin görevi.
Hükümetin görevi. Belediyenin yolları yapması ama fabrikaların olması lazım.
Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz abi?
Belli değil.
Kararsız.
He.
Tamam. Peki eskiden emekli olanlar ikramiyelerle bir daire ya da bir araba alabiliyorlardı. Şu anki emekli olanlar bir şey alabilir mi?
Yalnız emekliye göre değil, bütün hayat şartlarına bakacaksın.
Yok, ikramiyeleriyle mesela alıyorlardı.
Hepsine, tamam, bütün hepsinde alamazlar ama hepsinde aynı sıkıntı var yani.
Şu an alırlar mı?
Yalnız he.
Sıkıntı hepsinde aynı. Son sorum, AK Partililer ve yöneticiler biz yol yaptık, köprü yaptık, baraj ülke uçurduk diyor. Seçmen de diyor ki ben yol, köprü, baraj yemeyeceğim alt gelir grubu. Bana aş iş lazım diyor. Kim haklı kim haksız?
Kişinin yorumuna bağlı.
Yok size göre işte mesela.
Kişi, kişinin yorumu yorumuna bağlı.
Ben fabrika istiyorum, aş istiyorum.
Ne taraftan ne taraftan baktığına bağlı.
Merhabalar.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz efendim? Gene seçim.
Hiç verilecek bir lider şu anda kalmadı.
O yok.
Kalmadı.
Tamam.
Kalmadı. Güven kalmadı çünkü. Hiç kimseye güvenemiyorum.
O yok. Diğer soru da şu efendim. Eskiden diyorlar ki emekli olan kişiler ikramiyeleriyle bir ev ya da bir araba alabiliyorlardı. Şu an emekli olan birisi ne alabilir ikramiyesi?
Hiçbir şey alamaz. Sade iki poşet malzeme alır.
İki poşet malzeme.
Evet.
Efendim yağ alır.
Yani bir yağ alır. Yağ alır.
Son sorum da şu efendim. AK Parti'ye oy veren seçmenlerin bazıları ve yöneticiler AK Parti yirmi yılda Türkiye çok hizmet yaptı diyor. Alt gelir grubu da fabrika yok, aş yok, iş yok, biz geçinemiyoruz, ben yol köprü mü yiyeceğim diyor. Burada kim haklı?
Yol köprü de lazım. Yol köprü olmazsa yürüyemeyiz, gidemeyiz.
İş de lazım.
Tarım da lazım.
Dengeli mi?
Tarım olmadığı için sıkıntı yaşıyoruz.
AK Parti aksattı mı acaba tarımı, hayvancılığı biraz?
Biraz aksattı.
Biraz yeterli.
Biraz aksattı. Ama daha çok desteklememiz lazım. Yalnız şu da bir gerçek ki savunma sanayinde çok iyiyiz.
Evet.
Kim gelirse gelsin savunma sanayini aynı böyle sürdürmesi lazım.
Ama tarım hayvancılık
Sürdürmesi lazım.
Bu pazar günü seçim olsa oyu kime vereceğiz?
Ben oy olursa AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
Lakin bu yolu o yaptı.
Yol yiyebiliyor musun? Geçinebiliyor musun?
Evet. O su o getirdi.
Ne getirdi?
Su, su parası. Bu, burada geldi.
Su önceden yok muydu?
Kim yaptı? Recep Tayyip Erdoğan yaptı. O zaman belediye başkanı zamanında.
Su yok.
Tabii yine aynı vereceğim. yirmi seneden beri hiçbir yere gitmedim.
Diğer soru efendim.
Ayrılmadım.
Eskiden emekli olan kişiler ikramiyesiyle bir daire ya da araba alıyordu diyorlar.
Evet.
Şimdiki emekli ne alabilir?
Ya tamam güzel, bütün dünya hepsi kriz var. Yalnız Türkiye'de değil ki.
Merhabalar.
Merhabalar. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
Ben kendime veririm.
Kendiniz kimsiniz efendim?
H D P'ye veririm.
Halkların Demokratik Partisi bir oy aldı. Eskiden emekli olanlar ikramiyesiyle bir daire ya da bir ev alabiliyorlardı diyenler var. Şimdi emekli olan birisi ne alır maaşıyla? Emekli
Hiçbir şey alamaz, geçinemiyor çünkü.
geçinemez. Son soruyu sorayım. AK Partili yöneticiler biz yol yaptık, köprü yaptık, baraj yaptık, ülkeye uçurduk diyorlar.
E, ama fabrika kalmadı.
Ha, alt gelir bu diyor ki fabrika aş iş yap diyor, biz aciz diyor. Kim haklı, kim haklı?
Fa- fabrika yapılmadı.
İş, a-
E, yol, iş olsa her şey yapılır. Önce iş, önce iş, ekmek.
Peki.
Mansur Yavaş olur.
Yani C H P diyebilir miyiz? Cumhuriyet Halk Partisi.
Yani C H P demek için biliyorsun adayı önemli.
Yani Mansur Yavaş olursa C H P o zaman.
Tabii tabii.
Tamam. Efendim eskiden emekli olanlar ikramiyesiyle bir daire ya da bir araba alabiliyorlardı diyenler var. Bugün emekli olan birisi ikramiyesiyle ne alabilir?
Yani zaten belli yani bugün yıllar önce aldığımız para belli, şimdi aldığımız belli. Ben bir aylıkla iki tane üç tane cumhuriyet arttırıyordum.
Bir şey alamaz.
Şimdi onu da arttıramıyorum. Yani bir tane cumhuriyet değil, çeyrek arttıramıyoruz. Yani aradaki fark aşağı yukarı.
İkramiye, ikramiyeyle bir şey alabilir mi? Ev, araba, daire mümkün değil.
Al, a, yok, mümkün değil.
Son soru efendim, AK Partili yöneticiler ve seçmenler diyorlar ki biz yol, köprü, baraj yaptık, ülkeyi uçurduk. Bazı alt gelir bu da diyor ki bize aş, iş lazım. Fabrika yok, iş yok, güç yok. Kim haklı, kim haksız?
Ya zaten bu, bu şu anki sistemin içerisinde kalkıp sesini çıkartayım desen hemen içeri atarlar seni. Tabii ki her zaman için emekçi haklı, işçi haklı, ezilen haklı.
Vatandaş korkuyor mu efendim?
Korkuyor tabii ki ya.
Efendim bu hafta sonu seçime gidecek olsak oyumuzu kime vereceğiz?
Vallahi şu an için oy kullanmayı düşünmem. Açık konuşalım yani.
Karşı mısınız?
Tabii.
Kızdınız.
Her iki yönden de yani. Onun için herkesin görüşüne saygı duyarım ama ben kullanmayı düşünmüyorum.
Daha önce hangi parti, hangi parti bir seçimi kaybetti? Siz kullanmayacaksınız. Peki efendim eskiden diyorlar ki emekli olanlar ikramiyesiyle bir ev ya da bir araba alabiliyor idi. Bugün emekli olan birisi ikramiyesiyle ne alabilir?
Sana yalan söylemeyeyim, evinin geçimini dahi sağlayamaz. Neden neden dersen ben on dört senelik emekliyim, aldığım üç bin üç yüz lira.
İkramiyesiyle.
Benim neyime yeter bu? Hiçbir şeyime yetmez.
Bin lira doğalgaz geliyor zaten. Hayat zor.
Yani, yani.
Efendim AK Partili bazı yöneticiler ve bazı seçmenler AK Parti yirmi yılda ülkeyi uçurdu, yol köprü baraj yaptı diyor. İşi gücü olmayan seçmenler ben yol köprü baraj yemeyeceğim, fabrika yok, aş yok, iş yok. Kim haklı kim haksız?
Vallahi o onların kendi görüşleri. Herkesin ayrı bir görüşü vardır. O konuda bir şey söyleyemem.
Teşekkür. Bu pazar seçim olsa kime vereceğiz oy?
Vallahi kime verirsem veririm.
Tamam, hayat pahalı mı değil mi? Pazar günü bir erken seçim olsa Hacı abi oyumuzu kime vereceğiz?
Vallahi kardeşim bu memleketi düzeltecek yine bu deli olan.
Deli olan derken Erdoğan mı?
Erdoğan. Çünkü ötekiler altı tane çatal gaz yere geçmez. Kimin ne yapacağı belli değil. O onu isteyecek, o onu isteyecek, o onu isteyecek. P K K'ya da getirecekler. Yine yumruğu vurup dünyaya sesini duyuracak adam bu adam.
Peki e, eskiden diyorlar ki emekli olan birisi ikramiyesiyle bir ev ya da bir daire alabiliyordu.
Şartlar, şartlar geçinir.
Şu an emekli olan ne alabilir?
İnkar etmemek lazım.
Yok yok şey diyorum yani ikramiyesiyle bir daire alabilir mi?
Alamaz canım, o imkan yok.
Alamaz. Peki AK Partili bazı yönetici ve seçmenler diyorlar ki AK Parti köprü yaptı, yol yaptı, baraj yaptı, ülkeyi uçurdu. Alt gelir bu da diyor ki ben yol köprü yemeyeceğim, fabrika aş iş yok. AK Parti fabrika yapmadı eleştiriyorlar. Kim haklı kim haksız?
Şimdi, şimdi geleceğimiz için, neslimiz için bu elzem. Bu şart.
Tamam. E, aş işte olması lazım değil mi?
Açta yalan. Her birinin içtiği cigara elli lira, yirmi altı lira, otuz lira. Ayda dokuz bin lira eder bu.
Yalan mı söylüyorlar?
Yalan söylüyorlar.
İş var mı?
İş var yeterince. Git A V M'lere bak, lokantalara bak, gezi yerlere bak. Adam milli çakılıyor böyle adam.
Millet İttifakı'na.
İçinde C H P, İYİ Parti, Demokrat, Saadet. Hangisini yazalım?
C H P'ye yaz.
C H P'yi. Peki efendim daha önce diyorlar ki emekli olanlar ikramiyesiyle bir daire ya da bir ev alabiliyorlardı. Bugün emekli olan birisi ikramiyesiyle ne alabilir?
Gidip bir şey alam, fırından ekmek alamıyor şimdi ya.
Ekmek alamıyor.
He.
Diğer sorum da şu olsun efendim. AK Partili yöneticiler biz yol yaptık, köprü yaptık, ülkeye uçurduk diyorlar. Alt gelir grubu da diyor ki fabrika aş iş yok biz açız.
Vallahi bir sabah kahvaltısında o köprüyü yesinler.
O kadar.
Ha.
Teşekkür ederim. Bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Ben mi abi?
Evet. Çok basit abi.
Muharrem İnce'ye veririm abi.
Memleket Partisi bir oy aldı. Eskiden diyorlar ki emekli olanlar ikramiyesiyle bir daire bir araba alabiliyordu. Şu an emekli olan ne alabilir?
Vallahi benim babam da emekli. Ben kendim mahkumum hala. De...
Ne zaman oldu babanız?
Babam bir on senedir emekli.
Ha, alabildi mi ikramiyesiyle ne aldı?
İkramiye ne aldı? Hiçbir şey almadı. Dışarıdan kendini ödü, ödü. Hamallık yapa yapa ödedi işte kendini. Bir emekli etti. Ben kendim mahkumum zaten. Onun sırtındayım. Pandemi yardımı diyorlar. Mahkum adamım orada belirtmişim. Herkese verdiler. Kimseye bir şey vermedi.
Bazıları diyor ki AK Parti yol köprü baraj yaptı ama fabrika yapmadı, biz işsiziz. Haklılar mı haksızlar mı?
AK Parti'nin yaptığı güzel şeyler de var. Yok değil, Allah var yukarıda şimdi.
Ama fabrika yapmadı diyorsun. Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Yani iş
Seçim olsa oyumuz kime?
Ben C H P'liyim. C H P'ye veririm.
Neden C H P efendim?
C H P'li olduğum için.
Tamam. Eskiden emekli oldukları zaman ikramiyeyle daire ve araba alınıyordu diyorlar.
Doğru doğru doğru.
Şimdi ne alabilir?
Şimdi hiç simit alırsın yersin.
<laughs> Simit alırsın. Efendim fabrika alt yol köprü baraj yaptık diyor.
Al.
Fabrika yapmadık vatandaş. Kim haklı?
Ya yol lazım, köprü lazım. Güzel, sağ olsunlar. Ama aması var. O şey var ya, geçiş parası veriyoruz ya, geçmeden yanlış olan o.
Garanti yanlış.
Ha, o yanlış.
Garanti yanlış.
Köprü şart tabii ki. Yol şart. Onlara bir şey demiyoruz ama biz
Fabrika yapmadı iş yok diyorlar. Haklılar mı?
yok, doğru doğru haklılar. İş, iş yok.
Vatandaş haklı. Teşekkür ederim. Oyu kime vereceğiz?
H D P.
Neden H D P?
H D P Kürtlerin partisi olduğu için.
Tamam. Diyorlar ki eskiden emekli olanlar ikramiyesiyle bir daire bir araba alıyordu. Şu an emekli olan alabilir mi?
Alamaz.
Alamaz.
Evet.
AK Parti yol köprü baraj yaptık diyor. Vatandaş aciz diyor. Kim haklı?
Anlamadım.
AK Parti diyor ki biz yirmi yılda ülkeyi uçurduk. Yol köprü baraj yaptık. İş olmayan adam da diyor ki ben köprü yol baraj yemeyeceğim. Bana fabrika kur iş ver.
Heh.
Kim haklı?
Önce ambarları doldur buğday, ondan sonra köprü yolları aç.
Seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Ben oyumu ben bilmem. Kararsızım, evet.
Tamam. Ee, eskiden diyorlar ki emekli olanlar ikramiyesiyle bir daire bir araba alıyordu. Şimdi emekli olan birisi ne alabilir?
Bir araba bile alamıyor. Hiçbir şey alamıyor yani.
AK Parti köprü yol baraj yaptık diyor. Fakir fukara diyor ki biz çalışacak iş arıyoruz diyor. Köprü yemeyeceğim diyor.
Ya, ya köprü falan her şey ihtiyaç.
Ne düşünüyorsun?
Ama burada da muhalefette de sıkıntı var. Çözüm üretip masaya koyup da getirmiyor.
Seçmeni ikna edemiyor.
Evet. Yani biraz o da şeye destek olması lazım. Projesi olması lazım. Projesi olmayan bir muhalefet ne yapabilir?
Ne yapabilir? Yani bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
C H P'ye vereceğim.
Neden?
E, C H P şimdiki ekonomiyi biliyor musun? Bir kilo et yüz on beş lira olmuş. Yani fakir fukara nasıl geçinecek? Yani e, bak yüz otuz liraya bile ben, benim haberim yoktu.
Dün aldık yüz otuz lira kıyma. Dört Yol Meydanı'ndayız. Ee, bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Reise vereceğiz.
AK Parti'ye. Neden AK Parti efendim?
Neden AK Parti'ye vereceğiz?
Evet.
Ee, ülkenin durumu ortada. Ee, reis isti
İşte geçinemiyoruz, hayat zor diyorlar. Mesela hanımefendi öyle söyledi.
ee, öyle bir şey yok. Ee, ekonomik kriz elbette var ülkede ama e, öyle bir şey de yok yani insanlar.
Siz ne iş yapıyorsunuz abi? Abi nasıl yok? Geçen sene yumurta on liraydı, bu sene kırk beş lira.
Doğru.
Ya kırk liraydı, bu sene yüz seksen lira.
Doğru.
Kiralar Esenler'de en ucuz kira kaç para? yedi yüz liraydı, şu an üç buçuk lira. Ya nasıl yok?
Ee, var elbette ama dünyada da var. Dünyaya bakın yani.
Eyvallah. Ben...
Bugüne kadar AK Parti'ye verdim. Bundan sonra da C H P'ye vereceğim.
Neden değiştiniz?
Neden değiştim abi? Halini, Türkiye'nin halini görmüyor musunuz?
Uçtuk diyorlar AK Parti.
Yani ne olacak?
Köprü, yol, baraj. Bak ne güzel binalar yapmışlar meydana, uçurmuşlar.
E ta. Değil mi? Hepsi satılmış.
Aziz İstanbul he.
Hepsi satılmış. Kira veriliyor. Alınmıyor bir şey. Tabii ben yapsam satsam tamam iyidir.
Ben de memnun olurum.
Ben de memnun olurum.
O zaman C H P bir oy yazdık. Yine
Ben ben kendim ben ben kendim Edirneliyim.
Tamam.
Benim ocağım halkçıdır. Rahmetli dede rahmetli dedem derdi ki efendime söyleyeyim Sakarya'da derdi annemin İsmet Paşa'la yan yana savaştık derdi. Ona ona ha tabii.
Dolayısıyla oyunuz C H P'ye.
Şimdi ya senelerdir C H P'ye verim ben.
Tamam.
Bugün bugün ne dedi bana biliyor musun? Bak dedi benden vasiyet. Sakın ola ki dedi sağ tarafa oy vermesin ellerin kurur dedi bana.
Babanız.
Hakikaten doğruymuş. Ha dedem dedi dedem.
Deden, he.
on beş yaşında mıydım yoksa on dört yaşında mı?
O zaman söyledi.
Ha.
Pazar günü Seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
AK Parti hariç.
Neden öyle bir ayrım yaptınız efendim? AK Parti hariç.
Yani yirmi senedir AK Parti iktidarda.
Evet.
İlk geldiklerinde bir şeyler yaptılar, eyvallah. Ama şimdi ülkenin ismi neredeyse değişecek. Bir kere Göçmenistan'a döndük. Bir ülkenin e, onda biri e, seksen...
Bir de göndermeyeceğiz dedi Erdoğan. Geçen hafta yaptığı konuşmada. Biz C H P gönder, biz göndermeyeceğiz göçmenleri dedi.
Yani bir, bunlar ümmetçi politikaları. Yani baktığınız zaman Suriye politikasına baktığınız zaman Emevi Camii'nde namaz kılacaktık ya.
Daha önce AK Parti'ye hiç oy verdiniz mi?
Yok, hiç vermedim.
Yok, AK Parti yok, C H P bu aldı.
Yok. Atatürkçü bir insanım ben.
Ha, ankete yazıyorsun.
Evet.
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa bir genç olarak oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Yani C H P veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Neden Cumhuriyet Halk Partisi? Yani aslında şu şekilde. Ee, AK Parti'den kesinlikle memnun değilim. Ee, birazcık Atatürkçülük var ama tabii ki tapmak yok. Yani o şekilde. Tapmak yok. Biz yani vatansever insanlar olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Hı?
Ee, şöyle AK Parti'nin şu anda bize yaşatmış olduğu şeylere bakıyorum.
Uçurduk diyorlar. Yol, köprü, baraj yaptık.
Uçurdu, evet evet doğru yaptılar. Ee, şöyle onlar neyle yapıldı? Yani insanın bunu düşünmesi gerekiyor. Tamam yol var bilmem ne yapıldı. Neyle yapıldı? Bana ne faydası var? Geçiş ücreti ne kadar? Yani oradan ne kadar kazanıyorlar? Yani kaz, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diye bir laf var.
Evet. Bu hafta sonu bir erken seçimimiz olsa efendim oyumuzu kime vereceğiz?
Vallahi şu anda kararsızım.
Neden kararsız duruma düştünüz?
Ya kararsız duruma düşmem. Ekonominin şartlarına bazı şeyler var. Mesela gençlerimizde de var bizim kabahat. Yani sadece bizde değil. Bir gencimiz geçen de bir televizyon kanalında söylüyor. Benim diyor yüz yetmiş tane diyor hayvanım vardı. Benim aylık kazancım yirmi beş milyar lira diyordu. Ama sabah saat altıda kalkıyordum, dokuzda bırakıyordum diyor. Ya şimdi sen o kadar geliri bırakıyorsun, gidiyorsun hayvanları satıyorsun, bir büyük şehirde daire alıyorsun kendine, güvenlik olarak iş başı yapıyorsun. Yani sen çiftçiliği, ondan sonra diyorlar ki devlet çiftçiliği desteklemiyor. Ya sen elindeki mala sahip çıkamamışsın, gelmişsin beş milyon lira güvenlik görevlisi. Bizim gençlerimizde de var kabahat. Sadece şeylerde, devlette değil ki ya.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Gene seçim.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden C H P?
Yani bıktık ya. Şuna bakar mısın? Bir şuna bakar mısın?
Evet.
Ben şu ileride çalışıyorum.
Hı hı.
Aylık beş milyara. Şu ayakkabıya bak. Şu kış gününde on gündür ben ayakkabı alamıyorum.
Nasıl
Günah değil mi? Alamıyorum.
Zor mu?
Yetişmiyor. iki milyar ev kirası veriyorum ben Şirinevler'de.
Belki çıksan daha pahalı verecek şu an, yani çıksan daha üç bine verecek.
Ne yapacağım ben? Nasıl geçineceğim? Adam konuşuyor diyor yol yaptı.
Zor mu hayat?
Bedava mı yaptı? Buradan Bursa'ya gidiyorum üç yüz lira. O gün araba kiraladım. Ta- taziyemiz vardı. üç yüz lira ben yol masrafı ödedim. Köprüye ödedim.
Kesinlikle.
Şey ödedim. Ben ne yapacağım ya? Pahalı hani yol yaptı. Eyvallah. Yol bedava olsun.
Merhaba.
Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Kime vereceğiz? Sen söyle.
Biz soruyoruz, biz söyleyemeyiz.
He?
Biz tarafı soruyoruz. Hiç bizim için önemli değil.
Benim, ben Bitlisliyim.
Tamam.
C H P'nin zamanında Bizim cenazemize, cenazemize şey ta Van'da rahin tuttular.
C H P bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elliden bu yana iktidar olmamış C H P.
Para ödedi.
elliden bu yana tek başına iktidar olmamış. bin dokuz yüz elliden.
Ee, olmuyor işte, olmuyor.
Oy kime? Bizim sorumuz o değil. Cenaze değil. Kime oy verecek?
Ee, ben AK Partiliyim.
Tamam, AK Parti bir oy aldı.
Abim hiçbirine vermem.
Neden? Neden gençler böyle umutsuz?
Abicim şimdi
Sonuçta demokrasiyle yönetiliyoruz. Birisine vermek gerekmez mi?
şimdi şöyle söyleyeyim mesela, şimdi iyi başarılı bir tane Cumhurbaşkanı adayı çıksın.
Tamam.
Ama gene de Recep Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu'nun arasında iki tane böyle bir savaş var. O ikisinin arasında dönüyor. Yani başka iyi biri çıkmış olsa bile o ikisinden başka bir seçileceğini zannetmiyorum.
Sen oy vermiyor musun? Oy yok.
Ben hiçbirine oy vermem.
Tamam. Röportajı yapıyoruz. Bugün de Esenler'deyiz. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim.
Hiçbir partiye vermeyeceğim abi.
Peki demokrasiyle yönetiyor. Nasıl olacak? Sen vermesen ben vermesen.
Ya git şöyle gideceğim vereceğim de hepsi sebeplensin, hepsine de basacağım.
Vermemiş oluyorsun yani.
Yani.
Doğru bir şey mi?
Şimdi abi konuyla hiç alakası yok da ben size şöyle söyleyeceğim. Kamerayı şu tarafa doğru çevirirse şimdi e, kıyamet alametlerinden bir tanesi de bu binaların minareyi boyunu geçmesi. Bakın şöyle
Bak minareyle binayı bir göster. Bak abi söyle sen minareyle binayı göster.
ya, bak bina bir
Minareyle ondan sonra çek bir de çek. Minareyle binayı çek. Güzel bir yere girin. Ben yıllardır yazıyorum bu binalara.
Sağ olasın.
Efendim bu hafta sonu sandığın başına gitsek oyumuzu kime vereceğiz?
Kime vereceğim sence?
Bilmiyorum.
Kime benziyorum?
Ben bilmiyorum, yorum yapmak.
Elhamdülillah Tayyipçiyiz, Allah razı olsun.
Neden AK Parti efendim?
AK Parti kime vereceğim abi?
E neden soruyoruz? Ne için? Be, sevdiğin için mi? Beğendiğin için mi?
Ben, ben Tayyip Erdoğan için veriyorum. Parti için.
Peki AK Parti artık yönetemiyor diyorlar abi. Hayat pahalı.
Vay desinler abi.
Yanına kimse. İlk sorumuz değişmiyor. Bu pazar günü erken seçim olsa oy kime?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden C H P efendim? Siz de gelin.
Neden? Önümüzdeki yapılan işleri gördüğümüz için bir. Bu zamla ben bu döneme kadar böyle hayatta zam görmedim. İki.
Hayat zor mu efendim?
Hayat çok zorlaştı. Çok zor durumda da gideceğiz bu vaziyette giderse.
Erken seçim olsa oyumuz kime?
C H P'ye ver.
Neden C H P?
Ya C H P'ye niye vereyim? Yani bu memlekette insanlara sosyal hakları C H P verdi şimdiye kadar. C H P altmış senedir iktidar olmuyor. Dört parti iktidar oldu. Tek başına.
Abi bu hafta seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Bu hükümetin haricinde herkese verebilirim.
Neden hükümete kızgınsınız abi?
<laughs> Bir yüzükle başlayan.
Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Bugüne kadar yaptıklarına baktığınız zaman Çok şeyler yapıldı. O yüzden.
Mesela ne yapıldı efendim?
Ne yapıldı? Sağlıkta çok büyük bir devrim oldu her şeyden önce. Pandemi döneminde zaten dünyanın halini herkes gördü. Biz evlerimize kadar hizmet getirdiler.
Konuşuyoruz.
Sen niye bir siyaset üzerinden yapıyorsun?
El, elini kaldırma.
Sen elini indir o zaman öyle be.
Gel abi. Evet abi, o konuda sıkıntı yok.
Yani e, demek istedim.
Ya sen kimsin ya?
Ya sen kimsin?
Ben işimi yapıyorum.
Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Ben basın işi.
Milletine birbirine düşürdün.
Kardeşine bak.
Ne ırkçılık yapıyorsun? Kaç kişi öldü lan bu doğuda?
Kardeşine bak.
Kaç kişi insanlar katledildi?
İşime bak, tamam. Bağırma, bağırma.
Lan kay git.
Bağırma. Bağırma.
Lan kay git. Şerefsizler.
Konuşuyoruz. Efendim diğer soru da şu.
Ne konuşuyorlar? İnsanları birbirine düşürüyorsunuz.
Eskiden emekli olan
Ya ya bırak ya.
eskiden emekli olan birisi daire, ev, araba alabiliyordu.
Ka katletmiş millet hala ırkçılık yapıyorsun. Neye bak ya bir siyaset.
Şimdi ne yapıyor?
Lan kalk git.
Abi emekli olan kim araba ev almış bugüne kadar ya?
iki binden önce.
Ben, ben de emekli oldum iki binden önce.
Ya kapat abi, sen daha röportaj ne yapıyorsun?
Ben de emekli oldum ama ev araba alamadım.
Gitsene lan sokakta. Bir de Malatyalıymış o.
Az mıydı?
Hala bak ya.
Yani o emekli oldu ev araba alan diyenler hikaye abi, kim
Irkçılık.
Şimdi yok mu?
almış?
Hayırdır
Ben emekli iki bin dörtte emekli oldum, ben niye ev araba alamadım abi?
Tamam.
Bak.
Ülke.
Hala röportaj yapıyor ya.
Fabrika yok diyorlar. Mesela adam diyor ki
Nasıl fabrika yok? Bu, bu kadar insan nerede çalışıyor, fabrika yok abi?
Ya bırak abi, ya bunlar yüzüne kaç kana akıyor.
çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Yani fabrika yok da bu kadar insan nerede? Herkes boşta mı yani?
Kardeşim sen hala niye röportaj yapıyorsun ya?
Yeteri kadar yoktu. Ya senden mi izin alacağım?
Ya benden alacaksın lan, ben buranın vatanı.
Ben sana bak. Kardeşim.
Sen benim topraklarımdan kardeşi kardeşi düşüreceksin ha.
Ya ben bak bak. Bak ben ben cum bak bak.
Ya bıraksana abi. Sen benim topraklarımdan ya ne göstereceksin lan, bir dünya kartım var lan.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Bıraksana.
Terbiyesiz.
Ya gelsin. İnme. Siktir git lan köpek. Oğlum kaç kardeşimiz düştü biliyor musun? Öldü, şehit düştü. İbneler.
Ya benim kardeşim orada yaralandı yaralandı kardeşim.
Kaç toprakta kaldı? Oğlum bak. Ya. Ya bıraksana.
Artist. Terbiyesiz.